Genellikle bir makine öğrenmesi projesine başlarken çalışacağınız veri istediğiniz formatta ve modele uygulanmaya hazır bir şekilde değildir. Farklı uzantılarda ve yapılarda olabilirler. Bunlar C S V, JSON, Excel veya database olabilir. Ayrıca veri seti kendi içerisinde eksik, anormal veya gereksiz bilgiler de içeriyor olabilir. Aynı zamanda modelinizde kullanacağınız veriye ön hazırlıklar yapmanız da gerekebilir. Örnek vermek gerekirse ölçeklendirme veya normalleştirme sayılabilir bunlardan. Her şeye rağmen bu işlemleri tamamladığınızda dahi modelinizin iyi bir performans göstermesi için boyutsallığın azaltılması ve güçlü ilişkilere sahip parametrelerin performansı kötü etkileyecek diğer parametrelerden ayrılması gerekir. Çünkü bu öz nitelikler, yani feature'lar modele bir bilgi getirmiyor olabilirler. Bu yüzden bir veri bilimci veya makine öğrenmesi mühendisinin en önemli yetkinlikleri aslında bu veri ön işlemlerini gerçekten iyi yapmasından geçiyor. Bu seride güncel olarak kullanılan Feature Selection, yani öz nitelik seçimlerinde kullanılan etkili metotları inceliyor olacağız. Teoride daha fazla öz nitelik eklenmesi modelin gelişimi için daha iyidir. Fakat pratikte bunun tam tersi geçerlidir. Yani bu önerme aslına bakarsanız hem doğru hem de yanlış. Çünkü modele getirdiğiniz her özellik bilgi taşıyan veya önemli bir parametre olması gerekir. Yani burada optimum değeri yakalamak önemli. E tabii ki daha önceki videolarda da bahsetmiştim. Curse of Dimensionality veya boyutsallığın laneti konusunda da dikkat etmeniz gerekiyor. Pekala, boyut düşürmenin veya öz nitelik azaltmanın yararları nelerdir? E, genellikle daha yüksek doğruluk oranına sahip olabiliyorsunuz. E, keza overfitting probleminin de önüne geçiyor aslına bakarsanız. Tabii ki de yani hiç şaşırmayacağımız gibi modelin eğitim süresi de oldukça kısalıyor. Çünkü daha az feature ve daha az veri kullanıyorsunuz aynı modeli geliştirmek için. Sonrasında eğer modelinizi görselleştirecekseniz tabii ki de daha az feature'a, daha az boyuta sahip olduğunuz için görselleştirmesi daha kolay olacaktır. Ayrıca projenizi bitirdikten sonra bunun sunumunu veya atıyorum, e, bunun açıklamasını yaparken daha açıklanabilir bir modele sahip oluyorsunuz. Şimdi bu seride daha bu seride kullanacağımız veri Mushroom Classification veri seti olacak. Yani mantar sınıflandırma ile alakalı bir veri setini kullanıyor olmuş olacağız. Zaten tahmin edebileceğiniz gibi kullanacağımız kütüphanelerde Pandas, NumPy, Matplotlib, Seaborn ve sklearn olacak. Dilerseniz şimdi verinin hazırlanmasına ve ilk Feature Selection metodlarından biri olan Feature Importance'e geçebiliriz. Herkese tekrardan merhaba. İsterseniz şimdi hiç vakit kaybetmeden çalışmaya başlayalım. İlk önce importlarla başlıyorum. Ee, ilk önce Pandas'ı içeri aktaracağım. Sonrasında sklearn'dan bazı kütüphaneleri aktarmam gerekiyor. Bunlardan birincisi Preprocessing'in altında Label Encoder. Bunu birazdan e, Y kolonumuzu encode etmek için kullanacağız. Sonrasında Preprocessing'in altından tekrar Standard Scaler'ı aktarıyorum. Ve sonrasında verimizi bölebilmek için de Model Selection altındaki hatırlayacaksınızdır.
Train test split'i içeri aktaracağım. Şimdi veriyi de isterseniz içeriye alalım. Read C S V diyorum ve mushroom C S V'yi içeri aktarıyorum. Şöyle bir bakalım. Bakın, burada görmüş olduğunuz gibi değerler harflerle temsil edilmiş. Biz birazdan bunları encode ediyor olmuş olacağız. Ben yazıları bu arada büyüttüm. Geçen günlerde daha öncesinde çok fazla söyleyen olmuştu yazıların çok küçük olduğu ile alakalı. Belki telefondan izliyorsunuzdur. Artık bundan sonra yazılar çok büyük karakterli olarak gelecek. Yani küçük ekranlarda da izleyebiliyor olacaksınız. Şimdi e, veriyi de içeri aktardık. Güzel gözüküyor. Bir bakalım. E, burada class e, sınıf bizim e, mushroomlarımızın sınıflarını temsil ediyor. Ve ilk kolona aktarılmış. Biz şimdi bunu x ve y olarak her zamanki gibi bölelim. Eşittir diyorum. Data, biliyorsunuz ki x'te sınıfımız olmayacak. Çünkü orası bizim zaten tahmin etmeye çalıştığımız, yani klasifikasyon yaptığımız yer. Drop ettikten sonra axis bir diyorum ki kolondan düşürme işlemini yapabileyim. Sonrasında data dedikten sonra class'ı seçiyorum. Şimdi x encoded diyorum çünkü birazdan ben buraya encode edeceğim x kolonlarını, yani bu harfleri artık sayılara çevireceğim. Bunu yapmanın, yani burada label encoder'dan ziyade burada one hot encoding yapacağız. Bunu yapmanın kolay yöntemi de Pandas'ın getDummies fonksiyonu. Normalde belki daha öncesinde denemişsinizdir. Direkt bir şekilde one hot encoding yapamıyorsunuz. İlk önce bir label encoding, sonrasında one hot encoding yapmanız gerekiyor. Fakat getDummies yaparak bunu direkt one hot encode'a çevirebiliyorsunuz. Pandas sizin için bunu otomatik olarak yapıyor. Şimdi burada bir argüman daha var. Prefix separator diye. Prefix separator'ı ben e, alt çizgi olarak tanımlayacağım. Bu şu anlama geliyor. İşte bir kolonu one hot encode ederken biliyorsunuz bu kolonda eğer dört beş tane sınıf varsa bu dört beş tane sınıf transpoz oluyormuş gibi düşünün. dört beş tane kolon haline geliyor. Bu prefix separator'la da bu kolonların isimlerini, yani mesela işte bunun ismi Odor'du. Odor'un ismini bu sınıflarla işte A B C D şeklinde ayırıyor olmuş olacağız. E, o yüzden hani mesela şöyle olacak. Odor alt tire N, odor alt tire F gibi değerler almış olacak. O yüzden bu prefix parametresi önemli. Çünkü bu ana kolonun kendisini yok ediyor olmuş olacak biraz. Sonrasında Y encoded diyorum. Y'yi de encode edeceğim. Fakat burada normal Keras şey e, kafam karıştı. Bugünlerde biraz sinir ağları çalışıyorum. Scikit-learn'de burada aldığımız label encoder'ı direkt kullanabiliriz. Label encoder'ı kullanmak için de ilk önce buradan bir instance çağırıyoruz ve sonrasında yaptığımız şey fit and transform. Hatırlayacaksınız. Şimdi bunun içine de y'yi gönderiyorum. Sonrasında e, şöyle bir şey yapacağız. E, tabii bu bir sınıflandırma projesi. Ama x'i daha iyi tahmin yapabilmek adına standart scaling yapacağım. E, burada da xscale diyorum e, bunun ismine. Sonrasında standart, standart scale çağ- çağırıyorum. Daha öncesi zaten eklemiştik içeri. Ve yine her zamanki gibi fit and transform yapıyorum. Tabii içerisinde neyi göndereceğiz? X encoded'ı göndereceğiz. Ve böyle yaptığım zaman mesela xscale'de buradan bakabiliriz.
Bakın burada gördüğünüz gibi. Bir standart dağılım haline getirdik. Şimdi e, burada yapacağımız şey bir ağaç modeli geliştireceğiz. Çünkü karar ağaçları çeşitli öz niteliklerin önemli derecelerini sıralamak için kullanılabilir. E, karar ağaçlarındaki dallanma bildiğiniz gibi öz niteliklerin sınıflandırıcılığıyla belirleniyor. Yani bu yüzden daha çok kullanılan node'lar daha yüksek öneme sahip olabilirler. Yani ne kadar çok kullanılırsa Feature Importance dediğimiz teknik, şimdi şimdi uygulayacağımız teknik, bu onun derecesine belirlenmiş oluyor. Yani bu kolonun biliyorsunuz, yani ağaçlar bu feature'ların importance'ına göre bölünüyor bölünüyorlar. Yani bu dallanmalar bu şekilde gerçekleşiyor. Şimdi burada da onu gösteriyor olmuş olacağız. Şimdi ben ilk önce e, from sklearn'dan metrics'in altında ilk önce bir birazdan accuracy'leri, accuracy'lerine bakacağımız için modelin şu ilk önce şu classification report'u ve confusion matrix'i çağırayım. Şimdi şu, sonuçta bir e, klasifikasyon yapıyoruz. Burada ikisine de bakmamız bizim için iyi olacak. Hem confusion matrix'e bakacağız. Yani o matrix matrisimizde nasıl bir dağılım göstermiş. Hem de klasifikasyon raporuna bakacağız ki işte accuracy, precision, recall falan, bunların hepsini böyle hızlı bir şekilde inceleyebilelim. Sonrasında sklearn'ın altında ensemble'ın altında random classifier çağırıyorum. Random classifier çağırdıktan sonra artık buradaki import işlemlerini tamamlamış olduk. Şimdi yapacağım şey ilk önce bir model oluşturacağım. Random classifier'ın altında. Şimdi bu random için ben n estimator'ı, yani estimator sayısını yedi yüz olarak belirleyeceğim. Ve sonrasında da direkt bunu olduğu gibi hemen fit edeceğim. Yani sonrasında bir aşağı model nokta fit yazmak yerine hemen şuraya hızlı bir şekilde yanına yazacağım. Mümkün olduğu kadar Pythonic dediğimiz bu işte Python'ın böyle bize verdiği esnekliği kullanalım. Sonrasında yapacağım şey biliyorsunuz preds'lerimi alacağım. Yani prediction'larımı alacağım. Model nokta predict diyorum. X test'e veriyorum. Şurada şeyi hatırladım. Ben X train ve Y train'i henüz bölmedim. Şuraya encode ettikten sonra tabii X scale'e bakacaktık. Şunu da hemen bir bölelim. Bunu unutmayalım çünkü bu önemli bizim için. X test diyorum, Y train diyorum ve Y test diyorum. Sonrasında train test split fonksiyonumun altından neyi vereceğim? Scaled olmuş haline ve Y encoded. Burada test size'ı otuz ayarlayabiliriz. Burada random state'i de eğer aynı sonucu almak istiyorsanız herhangi bir değer verebilirsiniz buradaki gibi. Şimdi devam edelim. Tabi bunları tekrar çalıştıracağım. Bakın preds'i şimdi modeli geliştirmiş oluyoruz ve preds'i aldık. Burada preds değerlerimiz var, yani prediction'larımız var. Aslında şöyle bir şey yapacağız şimdi. Ben ilk önce bu modelin toplam eğitim süresini ölçmek istiyorum. Şimdi process time diyorum ilk önce. Tabi time'ı da eklememiz gerekiyor burada. Import time diyorum ve burayı çalıştırıyorum. Bakın şimdi process time'ı ilk önce çağıracağım. Sonrasında modelin eğitimi bittikten sonra şöyle yapacağım. Time, process time ve şuradan start. Yani ne oldu? Bir kere e, process time'ını aldık. Sonrasında bir kere daha alıyoruz ve arasındaki farka bakıyoruz ki toplamda ne kadar süre geçmiş. Bunu bir görelim burada. Şimdi bunu yaptıktan sonra preds'lerimizi aldıktan sonra ilk önce yapacağım şey confusion matrix'i bir yazdıralım bakalım. Şimdi confusion matrix'imizi nasıl yazdırıyorduk? Y test ve pred. Değil mi?
Gerçek değerler ve tahminlerimiz. Sonrasında da burada bir de klasifikasyon raporunu alalım. Klasifikasyon raporunda zaten şimdi göreceksiniz bütün e, metrikler olmuş oluyor otomatik olarak. Şimdi bunu bir çalıştıralım. Bakın iki nokta üç saniyede tamamlandı ve yüzde yüz bir başarı oranına sahibiz. Mushroom, yani bu, bu veri seti sınıflandırmak için çok kolay veri setlerinden bir tanesi. Çok kolay sınıflandırılabiliyor. Ama burada önemli olan parametre şu. Bakın şurada yüzde yüz başarı elde ettik ve iki nokta otuz dört saniye sürdü toplamda bu modelin eğitimi. Şimdi size Feature Selection neden önemli olduğunu göstereceğim. Burada tam bir başarı oranına sahibiz. Fakat burada bakacağımız konu aslında hangi niteliklerin ne kadar önemli olduğu. Yani bu yüzden Feature Importance metoduyla eğitilmiş modelimin en önemli olduğunu düşündüğüm on tane parametresini görselleştireceğim mesela. Sonrasında bunu bu on parametreye bakacağım. Sonrasında diyeceğim ki şu an içerisinde çok çok daha fazla parametre var. Yani mesela şimdi ne demiştik bunun ismine? Xscale demiştik. Bakın yüz on yedi tane kolonu var şu an. Ve ben sadece bunların ilk on tanesine bakacağım. Şimdi o kısma da geçelim. Evet, şimdi e, modelimin feature importance'larını çizdireceğim. O yüzden şurada yapacağım ilk şey matplotlib'i getirmek. Pyplot as P L T. Tamam, matplotlib'i içeri aktardım. Feature importance diyelim. Hatta kısa yazalım. Feature imp yazalım sadece. Şimdi modelimin feature importance'larını getir bana. Feature importances alt tire koyuyorsun sonra. İndeks olarak da burada isimlerini de hemen yanlarına yazdırmış oldum bu sayede. X encoded'tı verdiğimiz. Ya, yani X, X scaled de olabilir, fark etmez. Önemli değil. Zaten aynı şeye tekabül edecektir. Şöyle yazalım. P P'ye dikkat edelim. <clears throat> Tamamdır. Şimdi böyle yazdık. Bir de bunu aynı zamanda şey bir P D series haline getirelim ki sonrasında çizdirmemiz bizim için kolay olsun. Tamamdır. Şöyle yazmam yeterli sanıyorum. Tamam. Feature importance'ları burada aldım. Hatta bakalım feature importance'lar nasıl gözüküyor. Bakın gördüğünüz gibi burada bütün kolonlar için değerleri gözüküyor. Tabii biz şimdi burada şöyle bir şey yapacağız. Burada hepsini çizdirmek istemiyoruz. Ne demiştik? En yüksek on tanesini çizdireceğiz demiştik. O yüzden en largest, bu bir NumPy fonksiyonu. Şuraya on yazıyorum. En yüksek on tanesini getirdik. Bakın burada yazıyor. En yüksek odor n'miş. Odor f mesela burada yazıyor. Tabii şimdi hemen bunu da çizdirelim. Hazır buradayken tabii bir bar plot olacak. Olması için şu şekilde horizontal veriyorum. Ve bakın burada çizdirmiş olduk. Odor n, odor f, G size b, G size n. Şimdi zaten şurada da böyle bir kırılma noktası görüyorum. Aslında şurada bir tane dört tanesini alsam ve sadece bakın sadece yüz on yedi kolondan ziyade sadece dört tanesiyle bir eğitim yapacağım. Şimdi bakın bakalım nasıl bir şey elde ediyormuş olacağız. Şimdi ben best features diye bir parametre yazıyorum. Şimdi burada feature importance'ın, hatta niye böyle yapıyoruz? Şöyle yapalım. Bakın şurada yazmıştık zaten.
Şuradaki ilk dört tanesini istiyorum. bir, iki, üç. Tamam, bunlar benim için yeterli. Şimdi burada en yüksek dört tanesini aldım. Tabii eğer ben bunu bu şekilde alırsam tabii ne görürüm? Bakın şimdi onu da göstereyim hemen size. Bakın şu şekilde görürüm. Benim bunun aslına bakarsanız indekslerini almam lazım. Hatta bunu eğer isterseniz liste, liste haline de gönderebilirsiniz. Fark etmez. Zaten şu an liste olarak gözüküyor. Şimdi ben best features'ları aldım. Şimdi diyeceğim ki x reduced, yani x'in azaltılmış hali. Tabii bunu nereden alacağım? X'in encoded'ının altından alacağım. Şimdi buraya eğer oops, şuraya zaten üst tarafa yazmıştık. Best features. Ben sadece şu değerleri istiyorum. Bakın burada yazdıklarımı. Eğer böyle yaparsam x'in x encoded'ın altındaki sadece şu dört tane kolonu almış olacak. Hatta ona da bir bakalım. Bakın gördünüz mü? Sadece dört tane kolon aldım. Şimdi x reduced'umu da aldım. Şimdi ben yine önceki yaptığım gibi bunu scale edeceğim. Standart scaler'la. Nasıl yazıyorum? Fit and transform. Şimdi ne gönderiyorum içerisine? X'in reduced hali. Yani şunu şuraya gönderiyorum. Standart scaler'la scale ediyorum ve sonrasında bunu X R diyorum. Yani X, X reduced'un scale edilmiş hali. Şöyle kısalttım. Şimdi bunu da yaptıktan sonra yine train test split. Şimdi train test split'i ben baştan tekrar yazmak istemediğim için hemen şuradan şu satırı alıyorum ve şuraya geliyorum. Şimdi bakalım. Artık X R train, X R test, Y R train, Y R test oldu. Burada X R scaled yaptık artık bunun ismini. Y encoded, Y encoded kalabilir çünkü Y'ye zaten herhangi bir değişiklik yapmadık. Okey. Bakın çalıştırdığımız zaman her şey iyi gözüküyor şu an. Tamamdır. <clears throat> Random state'i aynı verdim. Tamam, şu an her şey iyi gözüküyor. Yeniden bir model geliştiriyorum. Aynı yaptığım gibi. Buraya da R model diyorum. Yani reduce model. Link kısaltılmış diye düşünebilirsiniz. Şimdi Random Forest'ın değil bu arada. Ee, yine aynı şekilde N estimator'ı yedi yüz vereceğim. Herhangi bir değişiklik yapmıyorum. Hemen fit edelim. Bu sefer transform değil. Ee, X R train. Şimdi modeli eğiteceğim. Sonrasında ne yapacağım? R pred. R pred yaptıktan sonra ne yapmam gerekiyor? R model predict. X R testi gönderiyorum. Şimdi hatta öncesinde de process time'ı ölçmüştük. Burada da time'ı ölçelim. Modelin eğitim bittiği zaman da şuraya da process time eksi start. Bakalım bu ne kadar sürecek? Hmm, typo'muz var. Process time. sıfır nokta doksan altı saniye. Hatırlıyor musunuz öncesinde ne kadar sürmüştü? iki nokta otuz dört saniye sürmüştü. Şimdi sadece dok-, e, sıfır nokta doksan altı saniye sürdü. Ama bakalım tabii bu şey o anlama gelmiyor. Gerçekten de aynı başarıyı sağladık. Şimdi başarımıza da bakalım. Ne kadar başarı gösterdik. Aslında e, o kodu da burada yazdık. Tekrar yazıp da burada vakit kaybetmek istemiyorum. Sadece şu x. Hemen şuraya getirelim. Y R test, Y R test, R pred, R pred. Typo'muz var. R pred.
Okey. Bakın yüzde doksan yedi şu an başarı oranımız. Accuracy'miz yüzde doksan yedi oldu. Yani yüzde sıfır nokta sıfır üç kaybederek, yüzde, yüzde, özür dilerim, yüzde üç sadece başarı oranımızdan kaybederek, yani sıfır nokta doksan yediye gelerek nereden baksanız yarı yarıya bir zaman kazanmış olduk burada. Yani çok çok açık bir şekilde görebiliriz ki eğitim süresi yarı yarıya inerken accuracy'den çok az kaybettik. Aslına bakarsanız bu çok küçük bir veri seti. Yani kazancımız burada bir saniye. Fakat, <coughs> fakat bunu milyonlarca satıra sahip bir veri setiyle saatlerce eğittiğiniz bir model olduğunu düşünürseniz bu kesinlikle gireceğiniz trade-off'lardan bir tanesi. Şimdi bir sonraki derste Recursive Feature Elimination'ı göreceğiz. R F E, R F E, R F E. Aynı zamanda bu, e, çalışmanın birebir aynısını GitHub reposuna koydum. E, aşağıdaki linklerden direkt çalışmanın sayfasına gidebilirsiniz ve GitHub repomu inceleyebilirsiniz. Bir sonraki derste görüşmek üzere.